Yaşlı kadın. Kara kalem bir resimdir yaşam. Tutturulmuştur bantla yüzü çatlamış duvara. İnce, zarif eller işler seni yaşlılık. Dudaklarına tebessüm kondurur zaman. Nehir gibi akar yüz çizgilerin. Gözlerin, siyah solgun gözlerin. Dağlar barındırır kıyılarında. Toprak kokusu sarar seni. Sen ekinsin yaşlı kadın. Yağmurun yağıyor. Hani gökyüzüne kaldırırdın ya başını o saatlerde özlemle. Islanırdı kirpiklerin. Her damla gençliğini alırdı ama sen ses çıkarmazdın buna. Geçiyor bulutların, bak çağırıyor seni rüzgarlar. Öpülesi yanaklarından akıttığın hüzünlerin yıkardı titreyen ellerini geceleri. Ki o geceler öldüğüne inanmadığın kocanı beklemekle geçerdi. Ninemden farksızdın. Senin de sırtında taşıdığın hafifçe kamburun, aynı güneşin yaktığı esmer tenin, Akdeniz'in köpükleri gibi saçlarını örten rengarenk yemenin vardı. Sen de onun gibi bir ağacın gölgesinde gömülüsün. Dalların yeşilliğinde yeniden doğacaksın.